Sağ ol. Ahmet. Oğlum gol attım lan. Ahmet.
Efendim.
Ahmet gel buraya Ahmet. Gel. Gel, gel buraya. Seni var ya. Parça küçük ederim. Kalk lan.
Aa dur aa, aa dur.
Kalk. Lan 25 milyonu ver lan.
Parmağımı sıkma.
Çıkart lan.
Vereyim.
Gel lan buraya.
Vereyim dur. Tamam.
Gel lan.
Bekle.
Gel.
Videonun sonunda.
Çıkart lan. <laughs>
Sonunda sonunda.
Hangisi benim lan?
Dur abi dur.
Sonunda sonunda.
Sağdaki abi.
Sonunda.
Gel. Yok abi sonunda değil şimdi.
Sonunda. Sonunda.
Gel abi.
Sonunda bak.
Abi biz doğal bir yayıncıyız. Biz YouTube'a bile canlı yayın gibi çekiyoruz. Öyle sonradan monradan kesme işi yok bizde. Gel abi. Aç oradan dur şimdi. Hangisini oynatak Edem? Şey vardı ya. Benim kocam neydi? <laughs>
Yo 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 bir şey bak. Ben bitti.
Lan söz. Söz. Yok öyle bir şey yok abi.
Bitti bitti.
Lan çıkart lan. Gel oraya. Gel buraya. Dur şuraya.
Ahmet, Ahmet bak düşme.
Bak.
Ahmet düşme. Düşme Ahmet.
Samet abi niye yaptın ya?
Gel.
Ya.
Oğlum gol attığımı unuttum ya. 83. dakikada golü bulduk. Twerk yazsam bizimkiler araba geçişine bakar mı acaba? Neyse anne, televizyona bakıyorsan YouTube'a filan, ben bu Ahmet için açtım ha.
<laughs>
Bak şarkısı yazayım da karı kız çıkmasın. Ahmet hadi.
Oğlum alttaki karıyı aç da karının taklidini yapsın bari.
Hazırlan. Hangisini?
Ha şurada bir karı var.
Hangisi?
Yo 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 yo.
Ha oğlum alttaki ha oğlum.
Ama yo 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 yukarı çık.
Ahmet bu hareketin aynısı baba.
Lan ben onu nasıl yapayım oğlum? Ondaki şeye bak.
Boş ver, sen bu karının aynısını yap.
Yok oğlum twerk yap.
Bunu yapamaz lan. Bunu yapabilse burada ne işi var?
<laughs>
Dur şimdi abi. Abi yok, normal bu müzikle bir twerk atacağım bize. Ama görelim ha Ahmet.
Dur Ahmet bir sigara yakayım da.
<laughs> Ama.
Bana da ver, bana da ver.
<laughs> Al.
İnşallah telif yer.
Ahmet geçtiğin yere bak kardeşim.
Ne?
Geç, telif yerse ben kaldırtırım, sıkıntı yok. Gel abi.
Tamam dur. Dur. Aç. İzleyik. İlk başta izleyik de.
İzleme işi yok oğlum, ne izleyeceğim? Twerk izleme işi mi? Bu normal şarkı.
Aç sen aç.
Abi dur ben şuradan disco işini ver.
<laughs> Lan keşke demeseydim ama abi. Diğer aklımı sikeyim.
Ahmet!
Flash nerede lan flash?
Bak düşme ha!
Hadi abi.
Sonuma bak benim.
Hadi Ahmet. Bunu da kapatak dur.
Hüsnün senin ey dilberri nadide kamereme.
Hadi Ahmet. Güzel bir video ver. Oğlum
Dans ediyorum.
<laughs>
twerk izliyoruz biz.
Ahmet!
Hadi.
İçimde bir şey yok.
Ben senin için daha ne istiyorsun?
Mahalleli!
Twerk abi.
Musibetten atın, sikiyen atın oğlum.
Twerk twerk.
Salla Ahmet.
Sen getir.
Hadi hadi twerk. Ben ceza almadım, o kabul etti.
Hadi. Bitti hadi.
Az daha, az daha.
Yok yok.
Bak bak, karı nasıl sallıyor, bir dön bakayım götünü.
Abi bitti.
Lan oğlum iki tane salla. Twerk dedin, söz verdin. Sen gördün mü öyle?
He, yok.
Ben twerk göremedim. Ahmet'e çaktık. Bunu büyük ekranda izleteceğim. Tam götün dönmeye gerek yok, normal oyna. Yap bir şöyle şey dansı, neydi o? Kro dansı.
Yeter ya. Ahmet abi, şifren neydi?
Nasıl ama?
Baba baba.
Ahmet iyiydi iyi.
Şifren neydi?
Hı?
Şifren.
Şarjını bitirme lan.
Yok lan, daha şeyde.
Ama iyiydi değil mi? Bu ışık açık mıydı biz oynarken?
Yok, kapattın ya.
Şey yaptım Ahmet abi.
Video var ya, oraya şey, Ahmet düşme ha, Ahmet ya. Ahmet. Tamam mı? Allah
Abi şuraya gelince yapacağım. <laughs> Ahmet düşme kardeşim. Ahmet, onu koyacağım seninkine.